Arkadaşlar merhaba. Bugün Ömerle Barajı'ndayız. Volkan'a bugün <clears throat> ufak bir offroad eğitim veriyorum. Malum bu eğitim ben Oğuzhan'dan almıştım. Eğitimim yarım kaldı ama bir on yıl sonra devam edeceğiz inşallah. Ben de öğrendiğim kadarını Volkan'a aktarıyorum. İlk defa giriyor buraya. R yedi ile biraz zor bir başlangıç oldu kendisi için ama bir şekilde geldi. Ben arkasından takip ediyorum. Herhangi bir şey olursa e, ilk yardım eğitimim var. Her türlü yardımda bulunurum kendisine. Görüyorsunuz biraz zorlandı. Şimdi soldan mı gitsem sağdan mı gitsem dedi. Volkan'a bırakıyorum. Soldan gitmemiz gerek Volkan. Çünkü sağ taraf çok kötü. Buradan geçerken gazı bırakmadan ayağa kalkıp geçmemiz gerekiyor. Çünkü altı sürtebilir. Şimdi şurada duruyoruz. Volkan'ı izliyoruz. Volkan geliyor. Volkan çıktı. Evet. Şaşırmadım. Yani ormanda kayboldum değil de bu çölde kayboldum gibi bir şey oldu şu an. Eğer bu araba gidiyorsa bir yere biz de gideriz. Böyle tatlı tatlı yavaş yavaş gidiyoruz. Volkan biraz can çekişiyor gördüğünüz gibi. Ben daha şu an ayaklarımı bile yere koymadım. Çünkü eğitimimi almıştım. Zorbalanarak bir eğitim aldım. Hatta şu an boşa aldım. Kendi gidiyor motor. Ondan sonra şuradan evet çıkış var mı diye bir soru soruldu. Galiba sağ tarafta bir çıkış varmış. Allah Allah Allah. Şurası mı? Ben hemen bir hızlıca gidip kontrol edeyim dedim. Allah. Göle girmek tehlikeli ve yasaktır. Ana ne güzelmiş coinler var. Allah. Volkan'ı beklesek mi? Devam ki. <laughs> Volkan'a benzettim. Onda siyah motoru var diye öyle. Duygulandım ya. Oh. Böyle tınımını gidiyoruz. Lastiğin içinden geçiyoruz tabii. Bu yaptığımız doğru değil. Lastik Rosso. Rosso lastiğin burada ne işi var? Anlatabiliyor muyum?
Ha. <laughs> Nereden? Evet, Volkan eğitiminde bugün soluk çekiyor. Buradan mı? Buradan. Çünkü dümen onda. Burada bir şeyler olmuş. Kim bilir ne oldu. Hı. Allah. Çok fena toz oldu. <clears throat> Güneşe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi gözükmeyebilir. Kamera biliyorsunuz. Şöyle biraz temizledim bir de. Ben önümü hiç göremiyorum. Vizörü kapatmak zorunda kaldım tozdan. Değişik bir macera oldu bizim için. Yani kestirme diye gittik. Şimdi karşımıza üç yol daha çıktı. Göremiyorum ki. Sen sen soldan, ben düz. <laughs>
Olmaz. Kanka buradan olmaz.
Ben
Sağdan gideceğiz. Sağdan.
tamam. Çok çok var. Eğitimimiz güzel. Volkan geliyor. Bu üç yolla aynı yere çıkıyordur bence ya. Anasını satayım. Nereye gidiyoruz ki? Ah, Volkan geliyor. İyi çekici de var.
Yani nereye girdik? Ne yapıyoruz? Bu yollar nereye? Korkunç. Oh. Oh, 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 oh. Ha, şurada bir yol ayrımı var. Galiba oradan kurtulacağız. Oh, hava serinledi ya, mükemmel oldu. Yemin ediyorum serinledim. Oh. Motorları bir yıkayalım artık arkadaşlar. Mahvoldu. Enerji de kalmadı artık. Göğsüme ne çarpıyor ya. Vallahi bu motor gitmiyor ya. Ben binerlerde eğilmiyordum bile. Çok iyi ya. Altıma sıçtım.
Adamların egzozla ilgili bir dertleri yok. Bunlar birini arıyor.
Olsun altıma... He?
Birini arıyorlar. Belli, bayağı ekip vardı orada.
Olsun, ben altıma sıçtım.